Merhaba arkadaşlar, C# programlama eğitimi kursumuza hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle beraber Microsoft Visual Studio programımızı kurulum yapacağız. İlk önce microsoft.com.tr adresine girerek işlemlerimizi gerçekleştireceğiz ve burada indirme işlemimizi yapacağız. Microsoft.com.tr adresine girdikten sonra üst menüde yer alan tüm Microsoft menüsüne tıklayarak devam ediyoruz. Bu bölümde Visual Studio metnini gördükten sonra üzerine tıklıyoruz. Sol alt bölümde yer alan Visual Studio'yu indirin butonu üzerinden işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Burada Windows bilgisayarlar için en sol taraftaki menüyü kullanıyoruz. Mac cihazlar için ortadaki bölüm ve en sağ tarafta da Visual Studio Code uygulamasını görüyoruz. Bizim için bilgisayarımız Windows altyapıya sahip olduğu için sol taraftan işlemlerimize devam edeceğiz. Burada Community, Professional ve Enterprise seçenekleri karşımıza çıkmaktadır. Community seçeneği topluluklar için ücretsiz bir kullanıma açılmıştır. Ortada yer alan Professional seçeneğimiz ise profesyonel kullanım için sunulmuştur. Ve en alt bölümde yer alan Enterprise seçeneğimiz kurum ve kuruluşlar için ücretli bir kullanıma açılmıştır. Biz burada yer alan ücretsiz Community seçeneğini indirerek işlemlerimize devam edeceğiz. Arkadaşlar, burada online yükleme işlemimiz gerçekleştirildi ve şimdi kurulum aşamasına devam ediyoruz. Karşımıza çıkan pencere içerisinde Visual Studio IDE'si içerisinde yapabileceğimiz işlemler görüntülenmektedir. İlk bölümde gördüğünüz üzere web ve bulut çalışmalarını gerçekleştireceğimiz uygulamalar mevcuttur. İkinci bölümde ise masaüstü ve mobil uygulamalar geliştireceğimiz bölüm mevcuttur. Üçüncü bölüm oyun geliştireceğimiz bölümdür. Son olarak diğer araç takımları menüsü içerisinde veri depolama, veri tabanı işlemlerimiz, C++, Office uygulama geliştirme, veri bilimi, raporlama işlemleri olarak eklentilerimiz mevcuttur. Burada bizim ilk yapacağımız işlem çalışmalarımızda masaüstü ve mobil uygulama geliştirme süreci için .NET masaüstü geliştirme seçeneğini aktif hale getiriyoruz. İkinci sekmede yer alan bağımsız bileşenler menüsü içerisinde eklentilerimiz mevcuttur. Bu eklentilere herhangi bir şekilde müdahale etmeden çalışmamızı devam ettiriyorum.
Üçüncü sekmede dil paketleri içerisinde varsayılan Türkçe seçeneğimiz aktiftir. Ancak burada benim sizlere tavsiyem İngilizce seçeneği de aktif hale getirmeniz. Her iki dilde kurulum yaptığımızda bize avantaj sağlayacaktır. Örneğin Türkçe seçenekte çevrimle ilgili bir hatayla karşılaşırsak İngilizceye arayüzü değiştirip karşımıza daha anlaşılır bir şekilde uyarı vermesini sağlayacağız. Ve son olarak dördüncü sekmede yer alan yükleme konumlarıdır. Benim için C sürücü içerisinde kurulum yapılmasında herhangi bir problem yoktur. Sağ alt bölümde yer alan yükle butonuna tıklayarak süreci devam ettiriyorum. Arkadaşlar, kurulum işlemimiz tamamlanmıştır. Burada gördüğünüz üzere oturum aç, hesap oluştur ve bunu şimdilik atla seçenekleri karşımıza çıkmaktadır. Burada mail adresimizi giriş yaparak çevrim içi çalışmalar yapabilmekteyiz. Ben şimdi bunu şimdilik atla seçeneğiyle beraber geliştirme ayarlarıyla devam ediyorum. Geliştirme ayarlarında renk seçenekleri karşıma çıkmaktadır. Benim tavsiyem çok gözümüz yorulmasın diye açık seçeneği işaretleyerek stüdyoyu başlatıyorum. Kurulum işlemimiz tamamlanmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.